Sayın Hocam, yine sizin sıklıkla değerlendirdiğiniz, gündem ettiğiniz kanser kök hücresi konusu var. Kemoterapi, radyoterapi, akıllı ilaç gibi onkolojik tedavilerin kanser kök hücreleri üzerindeki etkileri nelerdir? Aynı zamanda fitoterapinin kanser kök hücresi üzerindeki etkisi nedir?
Şimdi kanser kök hücresi, kanser hücresi üreten hücrelerdir. Kanser kitlesi içerisinde düşük bir yüzdeye sahiptir ama kanser hücresi üreten hücrelerdir. Kanserin köküdür, yani dikense kanser, dikenin köküdür. Dikeni kesmek önemli ama kökünü söküp atmak en önemli şey. Niye? Dikeni söküp atsanız bile kökü eğer varsa diken yeniden çıkacaktır. Dolayısıyla hem kanser hücresinin oluşmasında kanser kök hücreleri etkili, hem de kanserin metastaz başka yerlere sıçramasında da kanser kök hücreleri önemlidir. Kanserin nüksünden de en çok sorumlu tutulan hücreler bu hücrelerdir. Yani kanser kök hücreleridir. Bu kanser kök hücreleri kanser hücresi üretiyor ama her zaman aynı tipte hücre de üretmiyor. Yani bir akciğer kanseri diyoruz ama hep A tipi akciğer kanseri de değil veya meme kanseri hep aynı A tipi meme kanseri hücresi de üretmiyor. Bir A üretiyor, B de üretiyor, C de üretiyor, D de üretiyor. Yani aslında A, B, C, D 4 ayrı meme kanser hücresi örnek olsun diye söylüyorum, karşınızda var. Her birinin de nitelikleri farklı olduğu için her biriyle mücadele stratejileri de değişik olabiliyor. Bir kısmı bir tedaviye etkinlik gösteriyor, bazıları göstermiyor. İşte o yüzden hani baktığınız zaman incelemelerde kanserin bir bölgede gerilediğini gördüğümüz halde bir bölgede ilerlemeye devam ettiğini görebiliyoruz. Çünkü heterojenite dediğimiz kavram, yani farklılıklar, kanser hücrelerindeki farklılıklar çok önemli ve tehlikeli bir konu. İşte kanser kök hücreleri bunlardan da sorumlu. Ama bu hücreler diğer kanser hücreleri gibi değil. Daha dayanıklı hücreler. Neye karşı dayanıklı? Her şeye karşı çok dayanıklılar. Aç kalmaya, gıdasız kalmaya karşı çok dayanıklılar. Kendi enerji elde etme mekanizmaları, yani sadece glukozdan değil, amino asitlerden, yağ asitlerinden, birçok farklı enerji kaynaklarından da istifade edebiliyorlar. Ve bu hücrelerin kendilerini tamir etme mekanizmaları da yüksek. Yani aslında tedavilerle bir hücreye biz bir ilaç verirsek, mesela diyelim bir kemoterapi verdik. Aslında bir hücrede bir hasar oluşturmak istiyoruz DNA'sında. O hasar o hücreyi artık ölümüne sebep olsun. Tamam, iyi güzel ama bu hücreler oluşan o hasarları hızlıca tamir etme mekanizmalarına da sahipler. Yani kemoterapiye karşı bu hücrelerin çok dirençli olmasının bir mekanizması da bu. Yani darbe vuruyor, Ama kendini tamir ediyor. Başka? Kemoterapi ve akıllı ilaç, kemoterapinin etkili olabilmesi için veya etkinliği bir hücrenin bölünme hızıyla da alakalı. Hızlı bölünen hücreler kemoterapiye karşı daha hassastırlar ve kemoterapi onlara karşı etkilidir. Kanser hücresi böyledir. Ama kanser kök hücresi kanser hücresi gibi de çok hızlı bölünen bir hücre değil. Yani kemoterapiye ve radyoterapiye duyarlılığı düşük. O yüzden de sağ kalımları, yani bu tedavilere rağmen, kemoterapi ve radyoterapiye rağmen sağ kalım oranları yüksek. Başka? Kemoterapinin mekanizması bir el bombası gibi düşünün. Bir hücrenin içine atıyorsunuz bunu ve orada diyelim ki patlıyor ve ölüyor hücre. Mekanizma bu kabaca. Ama bu hücrelerde verilen, kendisini öldürmek için verilen, yani kanser hücresini öldürmek için verdiğimiz maddeleri, yani kemoterapileri karşı direnç gelişiyor ve bu maddeleri dışarıya atıyorlar. Eflaks dediğimiz dışarıya kusma özellikleri var. Yani fare zehri alıyor ama tükürüyor. Yemiyor. Peyniri yese ölecek. Yemiyor. Dışarıya atıyor. Bu mekanizmaları da bu hücrelerde gelişmiş. Dolayısıyla kemoterapiye ve radyoterapiye bu hücreler normal kanser hücreleriyle kıyaslanmayacak kadar dirençli ve sağ kalınmaya devam ediyorlar. İşte o yüzden kanserde tekrar nüksü ve metastazı görüyoruz birçok kanser çeşidinde ve tipinde. Yapılan birçok araştırma bazı özel ekstraktların, yani sekonder metabolit dediğimiz bitkilerin içerisindeki bazı özel maddelerin bu kanser kök hücrelerine karşı da etkin olabildiğini gösteriyor. Onların bu direnç mekanizmalarını kırmada etkili olduğunu gösteriyor. Ve bu etki sayesinde de, yani kanser kök hücrelerine karşı olan bu etkinlik sayesinde de kanser tedavilerindeki başarı oranı, işte nüksün tekrar geriye gelmesini azaltmak, metastazı azaltmak, heterojenite azaltmak söz konusu olabiliyor. O yüzden kanser kök hücreleriyle etkin mücadele çok önemli ve fitoterapinin bu konudaki etkinliği bilimsel olarak da ortaya konulmuş. Bu etkinlikten, bu faydalardan istifade etmek kanserde istenilen ve tam başarıyı elde etmede çok önemli bir unsurdur diye düşünüyorum.